Mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı sofralarınızı süsleyecek, mutfağınızın yıldızı olacak enfes bir krep pizza tarifiyle geldim. Hani derler ya, çay demlenene kadar hazır olacak. İşte bu tarif tam da o cinsten, çay demlenene kadar hazır olacak enfes bir krep pizza tarifi. Denemeyen kalmasın diyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle krep hamurumuz için uygun bir kabın içerisine 2 adet yumurta alıp çırpalım. Pişerken kreplerin yapışmasını önlemesi için içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. Yumuşak ve elastik olmasını sağlaması için içerisine 1 çay kaşığı da kabartma tozu ilave ettim. Ve 1 çimdik tuz ilave ediyorum. Malzemeleri çırptıktan sonra içerisine 1 su bardağı kadar da süt ilave edip tekrardan çırpıyorum. Son olarak krep hamurumuzun içerisine toplamda 7 yemek kaşığı kadar un ilave ettim. Burada da 7 yemek kaşığı kadar un var ama herkesin ölçüsü kendine göre farklı olduğu için lütfen un eklerken kontrollü davranalım.
Ve krep hamurumuz hazır oldu. Tam da bu kıvamda olması gerekli. Daha koyu bir kıvam elde ederseniz içerisine azıcık süt ilave ederek bu kıvamı yakalayabilirsiniz. Ve hemen geçelim krep pizzamızın yapımına. Bunun için uygun bir krep tavasını ocağa aldım. Birazcık ısıttım. Krep hamurundan içerisine ilave edip güzelce yayıyorum. Ve krep pişene kadar videomuz uzun olmasın diye ben malzemeleri önceden hazırladım. Bu şekilde biberleri doğradım. Sucuklara bir ön pişirme yaptım. Domatesleri minik minik doğradım ve kaşar peyniri de hazırladım. Şimdi bakalım krepimizin bir tarafı pişmiş mi? Hemen şöyle kontrol ediyorum. Bir tarafı pişmiş ve hemen çeviriyorum. Ve ocağın altını kısıp malzemeleri üzerine yerleştiriyorum. Dilediğiniz kadar malzeme koyabilirsiniz. Farklı bir şeylerde yani sucuk değil de yerine salam, sosis veya biber sevmiyorsanız biber kullanmazsınız veya mantar seviyorsanız mantar ilave edebilirsiniz. Bu şekilde damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Malzemeleri yerleştirdim. Şimdi krebimin bir tarafını diğer tarafının üzerine örtüyorum. Tam da bir gözleme havası vermiş oluyorum ama buna krep gözleme de diyebilirsiniz. Aslında içerisine farklı malzemelerle de yapabilirsiniz bu tarifi. Mesela sadece peynirle, mesela sadece patatesle falan da denenebilir aslında. Ben de en kısa zamanda denemeyi düşünüyorum. Şöyle bir bakıyorum. Hemen diğer tarafı pişmiş. Diğer tarafına çeviriyorum. Ve her iki tarafının pişmesini bekliyorum. Ve krep pizzamız hazır oldu. Şöyle bir bakalım. Gerçekten de en az görüntüsü kadar da lezzetli. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Şöyle ki sadece kahvaltılarınıza değil, canınız her pizza istediğinde pratik bir şekilde yapıp tüketebilirsiniz. Vermiş olduğum krep hamuru ölçüleriyle toplamda 8 adet krep elde ettim. Sadece 3 tanesini krep pizza yaptım. Yani tüketebileceğimiz kadarını. Ama krep sayısı sizin tavanızın büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre değişebilir. Siz de ona göre ayarlarsınız. Benim krep tavam 21 santimdi. Sizlerle birlikte bir videolu tarifimin daha sonuna geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Hatta paylaş butonuna tıklayarak dilerseniz sosyal medya hesaplarınızda, dilerseniz de WhatsApp hesabınızda tarifimi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Sağ olun, sağlıcakla kalın.